Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok kolay, çok pratik, harika bir salata tarifi vereceğim. Günlerinizde, 5 çaylarınızda sık sık kullanacağınız tarifler arasına girecek. Hayat kurtaran bir tarif diyebilirim. Hem çok lezzetli hem de oldukça pratik bir tarif. Salatamız için gerekli olan tüm malzemeleri ben aşağıda info box kısmında belirttim. Burada da teker teker sayacağım. Malzeme listesini vereceğim fakat miktar özellikle belirtmeyeceğim. Çünkü ne kadar çok yapacağınız, hangi malzemeyi bu salatanın içerisinde ne kadar çok seveceğiniz tamamen size bağlı. Salatamızda aysberkmarul kullanacağız. Çok lezzetli bir maruldur ve bu tarz salatalara çok yakışır inanın. Salatalarınızda özellikle aysberkmarul kullanmanızı tavsiye ederim. Marulumuzu orta irilikte doğrayalım. Çok küçük olmasın ama yapraklarımız çok da iri olmasın. Ağzımıza aldığımız zaman kolay yenilebilir ölçüde olsun. Haşlanmış mısır kullanacağız. Yine arzu ettiğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Ve haşlanmış tavuk göğsü kullanacağız. Bu da arzu ettiğiniz miktarda. Önceden haşlayın ve tavuk göğsünü soğutun. Ve kornişon turşu kullanacağız. Ne kadar isterseniz o kadar kullanın. Doğrayın ve salatanın üzerine dökün. Şimdi yoğurdumuzu ekleyeceğiz. Bu tarz salatalarda size tavsiyem özellikle süzme yoğurt kullanmanızdır. Süzme yoğurdumuzun içerisine birkaç diş sarımsak ekleyip karıştıralım. Ve tüm salata malzemelerimizle bir araya gelene kadar da karıştırmaya devam edelim. Neden özellikle süzme yoğurt tavsiye ediyorum? Çünkü normal yoğurtlardaki su zaman geçtikçe salatanın dibine çökecektir. Ve salatanın hem güzelliğini hem de o diriliğini, kıtır kıtırlığını bozacaktır. O yüzden bu tarz salatalarda, böyle yoğurtlu salatalarda, özellikle günlerinizde ya da 5 çaylarınızda yapacağınız salatalarda mümkün mertebe süzme yoğurt kullanın. Süzme yoğurdu satın almak zorunda değilsiniz. Eğer bir tülbentiniz varsa birkaç saat önceden normal yoğurdunuzu süzdürürseniz de süzme yoğurt elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi oldukça kolay ve pratik bir salata. Üstelik lezzetli de. Diyet yapanlar için de tavsiye edebileceğim salatalar arasındadır. Severek yiyecekleri bir salata olacağına inanıyorum. Bu tarz pratik salata tarifleri eğer isterseniz yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu tarz araştırmalara girmek istiyorum. Özellikle hangi tür tarifleri istediğinizi merak ediyorum. Şimdiden yapacak olan arkadaşların ellerine sağlık, yiyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.